Şehrimizde tiyatro olgusu bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ilk defa Buyukcekmece gençlerinin kurmuş olduğu tiyatro ekibiyle başladı. Tiyatronun adı Bedia Muvahhit Tiyatrosu'ydu. Ama onun başında çok kıymetli bir arkadaşımız vardı. Ahmet Yazıcı.
E, seninle dedi tiyatro yapacağız. Peki olur dedim. Tabii şaşırdım bir anda öyle bir teklifle gelince. O anda söyledi ama nasılsa olmaz o iş diye düşündüm. Okul açıldıktan sonra buluştuk. Seninle dedi bir dedi oyuncu avına çıkalım. Dedim eminsiniz oynayacağız. Tabii dedi, niye dedi inanmıyorsun sen bana? Ve kantinde dolaşıp oyuncu aramaya başladık.
Tiyatroya kimin merakı var diye sınıf sınıf gezerlerken ben elimi kaldırdım ve Ahmet Hoca ile tanıştık. Bizim ilk kuruluşumuz bir öğretmenin odasında başladı diyebilirim. Çünkü beş kişiyle beraber başladı. Oradan başlayan hikaye sonra e, salonda devam etti.
Bildiğimiz e, harabe bir yeri e, tiyatro salonuna çevirdiler. Yani tiyatroya aşkları o kadar büyüktü ki belki de bizim onlara katılmamızın nedeni buydu. Yani onların tiyatroya karşı olan ilgileri.
İlk oynadığımız sahne de Buyukcekmece İlköğretim Okulu'nun sahnesiydi. Oldukça yüksek bir sahne, ahşap sandalyelerinin olduğu bir ilkokul sahnesi.
Bir salonumuz var, e, hasbelkader bir salon var. E, yani mükemmel bir salon olmasa da e, bizim mükemmelleştirdiğimiz, Ahmet Hoca'nın mükemmelleştirdiği bir salondu sanırım.
Hepimiz oyuncuyduk ama herkes aynı zamanda suflördü. Herkes ışıkçıydı, herkes dekorcuydu. Oyuncuyuz deyip kimse kenarda oturamazdı. Kimsenin böyle bir lüksü yoktu. Her şeyi yaptık, aile olduk ve bunun da en büyük etkisi de tabii ki Ahmet Yazıcı'dır.
Bizim o dönem en büyük şansımız Hasan Başkan'ın hayatımıza girmesi oldu ve bizi desteklemesi oldu. Müthiş bir destek verdi. Bugün bile Hasan Başkan'ın yaptıklarını gördükten sonra teşekkür bir kez daha etmek gerektiğini düşünüyorum kendisine.
Hiçbir oyunumuzu kaçırmazdı. Bütün oyunlarımıza gelirdi. Hatta bir seyrettiği oyunu bir daha seyrederdi. Sonra dedi ki siz e, bu işi başarıyorsunuz çocuklar. E, bir turne ayarlandı. E, Almanya'ya yolladı bizi.
Almanya'da e, tiyatro sergileyecektik. Yani bu e, bizlerin yaşında olan insanlar için çok çok büyük bir imkandı.
Annemin vekaletiyle gittim ben çünkü reşit değildim. Eğer orada Ahmet Hoca varsa gözü kapalı zaten ailemiz bizi oraya gönderirdi. Hiçbir sorun olmayacağını, hiçbir sıkıntı yaşanmayacağını bilirlerdi.
Biz e, ekip olarak Büyükçekmece'de kültürün, sanatın, özellikle de tiyatronun gelişmesi konusunda kendimizi görevli hissediyorduk. Bunun e, niyetiyle yola çıkmıştık.
Sadece Fındık Kabuğu adlı oyunumuzu elli kere oynadık. Yani amatör bir tiyatro topluluğu için bir oyunu kapalı gişe elli oyun oynamak bence yabana atılır bir şey değildir ki bu bir Ahmet Yazıcı başarısıdır.
Seyirciyi mutlu ederken kendi bambaşka bir haz alıyordu. Kendisi zevk alıyordu. Önce kendi eğleniyordu, o eğlenirken insanlar eğleniyordu aslına bakarsanız.
Sahnedeki Ahmet'le sosyal hayattaki Ahmet arasında pek bir fark yoktu. Yani dünyaya gülerek bakan bir insandı. Neşeli, gırgır, şamata.
Esasında tiyatrocu ama bir tuluat sanatçısı. Yani onun önüne çok engel koyamazdınız. Huysuz Virjin, Tevfik Gelenbe, efendim mesela orta oyunu miksajı içerisinde bir Arap bacı. Yer geliyor bekçiyle kavga eden bir tipleme var. Yer geliyor Katina'nın elinde makası. Kendine münhasır. Son derece insancıl yapısıyla hem tiplemesiyle hem kişiliğiyle gerçekten çok sevdirdi.
Sanat Akademimizin dışarıdan kapısından girince böyle bir uzun koridor vardır. Sağ taraftaki ilk dersliğin adı Ahmet Yazıcı Dersliği'dir. Duvarda da çok değerli sanatçılarımızın fotoğrafları vardır. Ahmet Hocam'ın fotoğrafı en büyük fotoğraftır ve tam ortada durur. E, o koridordan gelip geçerken e, kameralara çaktırmadan hocama hep el sallarım, göz kırparım, gülümserim, öyle geçerim.
Ahmet abi bize hayat öğretmeni oldu. Yani hayatımızın başında baktığınız zaman tamamen hayatımızın yönünün ne tarafa gideceğine vesile oldu. Çoğu genç boş boş gezerken biz tiyatroya gelip saatlerce çalışırdık.
Oyunumuz bittikten sonra da e, sahneye çıkıp hepimizin o alkışları alması e, Ahmet Hoca için en büyük hediyeydi.
Hiçbir zaman bize otoriter davranmadı. Hiçbir zaman bize sert davranmadı. Hiçbir zaman bize yaptırım uygulamadı. Aksine hepimizi çok serbest, çok özgür bıraktı. Ama bizi ne kadar özgür bıraktıysa da olay tiyatro olduktan sonra Herkes işini çok ciddiye alır ve Ahmet Yazıcı'dan korkardı.
Hep güllük gülistanlık, hep kahkahalar ya da e, şakalaşarak geçmedi hayat. Ama Ahmet Hoca o kadar güç verirdi, o kadar destek verirdi ki bize. Hallederiz arkadaşlar, sakin olun.
Ben öğrencilerin fikirlerini dinlemeye çalışıyorum. Yani onlar bir şeyler anlatmak istedikçe ben bunu dinlemeye, hatta söylediği şey yanlış olsa bile yapıp e, yine de işte bu şekilde görmelerine özen gösteriyorum. Çünkü e, o bize böyle yapardı.
Ahmet Hoca çok daha gençken bizim yaşlarımızda başlasaydı şimdi çok ünlü bir tiyatrocu olarak belki de vefat etmiş olacaktı. Tüm Türkiye'nin tanıdığı bir adam olmasına belki de şu kadar kala hayata gözlerini yumdu.
Çok eksik kaldı bence Büyükçekmece Ahmet abi olmadan. Ee, o olsaydı tam olurdu.
Şehir anlamını yitirdi gibi, öyle diyeyim. Hani olmadığını bilmek tuhaf geliyor.
Ahmet Hoca hala yaşıyor olsaydı bence bu salon her gün tıklım tıklım dolardı.
Çoğumuz tiyatrodan koptuk Ahmet Hoca ile beraber. Çoğumuz, birçoğumuz. Çünkü olduramadık, dolduramadık. Acaba bir araya gelsek mi dedik. Gelmeye çalıştığımız zamanlar oldu. Haberleştik, oyun çıkartmak istedik. Olmadı.
Çocuklarıma nasihat verirken bile onun cümlelerini kurduğumu fark ediyorum. O kadar yani. Ee, bambaşka bir insandı. Yattığı yerde huzuru olsun. Ee, kabri nurlarla dolsun başka ne diyebilirim ki?
Eğer Ahmet Yazıcı hayatta olsaydı, Büyükçekmece kültür hayatına, sanat hayatına çok daha fazla katkısı olmakla beraber aynı zamanda Türk tiyatrosuna da önemli hizmeti olacaktı. Çok da talebe, öğrenci yetiştirecekti. Bugün yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü'nde Ahmet Yazıcı'yı böyle anmak istedim. Böyle tarif etmek istedim. Dolayısıyla Ahmet Yazıcı'nın boşluğunu Büyükçekmece olarak henüz dolduramadığımızı da ifade etmek isterim. Kendisine Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Ve Dünya Tiyatro Günü'nde tiyatro sanatına emeğe geçmiş ve ebediyete intikal etmiş ne kadar büyük ustalar varsa hepsini şükranla, minnetle anıyoruz. Hepsine Allah'tan rahmetler diliyoruz.
Ahmet Yazıcı kardeşimizi de bir kez daha şahsım ve Buyukcekmece ailemiz olarak şükranla, minnetle anıyoruz. Ona da Yüce Allah'tan rahmetler diliyoruz. Dünya Tiyatro Günü kutlu olsun.